Bugün sadece kırmızı renklerle Brawl Stars oynamaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de başta söylediğim gibi sadece kırmızı renklerle Brawl Stars oynayacağım. Yani karakterden tutun da profilime kadar her şeyim kırmızı olacak. İsterseniz gelin hızlı bir şekilde profilimizi kırmızı yapalım. Önce karakterimizi bir kırmızı yapalım. Burada kostümü kırmızı olan bir karakterim var aslında. Evet, Surge'ün görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kırmızı. Şu an zaten bende olan en kırmızı kostüm bu arkadaşlar. Savaş kartını da kırmızı yapalım o zaman. Aslında bu simge gayet güzel olur. Gayet de hoş durdu zaten. Bunu yapalım. İkinci sıraya da bunu ekleyelim. Aklıma nedense Edgar geldi. Aslında bu internet emojisi gayet uygun çünkü neredeyse hiçbir zaman internetim çekmiyor. Evet. Şu anda savaş kartımız da bu şekilde gayet güzel oldu. Sırada profilimiz var, onu da değiştirelim. Aslında profilde aklımda bir simge var. Foot e-Spor'un simgesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türk bir e-spor takımı. O yüzden bunu seçtim. Zaten kırmızı. Buradan hemen ismimizin rengini de kırmızı yapıyorum. Ve şu anlık tamamladık arkadaşlar. Evet, her şeyi kırmızı yaptığımıza göre o zaman kırmızı bir karakter de seçelim. Buradan kırmızı ne seçebiliriz? Aslında daha demin profil simgesi yaptım. Surge'ü seçebilirim. İlk maçımıza Surge ile başlayalım o zaman. Evet, şurada iki tane yük var. Çok güzel başlangıç yaptık. Şunları hemen kıralım. Şu ortaya doğru bir gireceğim ama bayağı tırsıyorum. Her an içimden geçebilir birisi. Kaosa döndü şu an. Herkes birbirini kesiyor. Ne oluyor? Aşağıda kim var? Rosa var. Rosa bizi kesebilir. Evet, Surge ile ilk maçımızı tamamladık. Buradan hemen farklı bir kırmızı renkte karakter seçelim. Diğer kostümümüz de Buzz'ın Fener Buzz kostümü arkadaşlar. Brawl Pass'ten aldığım bir kostüm, zaten kıpkırmızı. Evet, Buzz'la da başladık bakalım. Şuradan hemen kutuyu kıralım. Biraz sakin oynayacağım. Şimdi Bull var burada. Bull'a çok gitmeyeceğim. Şurada Nani'ye gidebilirim. Evet, Nani'yi kestim. Güzel, Rosa'yı kestik buradan. Aşağıda Poco var. Şuradaki Jack'i alabilir miyim? Güzel, onu da çok güzel aldık. Buradaki Poco'yu da alacağım <laughs> ama kaçıyor. Evet, bunu da hemen şöyle aldık, süper. Buzz'la oynadığımız maçı da kazandık hızlı bir şekilde. Hemen buradan gelelim, kırmızı renkli bir karakter bulalım. Diğer kostümümüzde Uğur Böceği bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kostümler çoğu yeri kırmızı. Evet, hemen şöyle aşağı doğru inelim. Mike direkt aksesuarını bastı. Diğer karakterimiz de kötü cin arkadaşlar. Zaten her yeri de kırmızı neredeyse. Yukarıda bir yük gördüm. Ona hızlıca gideceğim ama yukarıda bir Shelly'm var. Önce ona gidebilirim aslında. Şöyle gel bakalım. Shelly kaçmazsan güzel olur. Ha, oraya sıkıştın zaten ve evet, Shelly'yi kes hızlı bir şekilde. Yükü de hızlıca alalım. Bu arada şurada da 3 tane yük var. Onları alırsak çok avantajlı oluruz. Orada beleş yük var. Onlara gidelim hemen. Kırmaya gerek yok. Zaten 6 yükümüz oluyor toplamda. Güzel, ikisini de aldık. Ortaya doğru gideceğim. Çok Güçlendik çünkü. Şöyle bir kontrol edelim. O aşağıda Brock var. Brock onları almaya gelmeden biz Brock'u aldık ve son bir kişi kaldı. O neredeymiş? Şöyle bir sıkalım etrafa. Şu anda birisi gözükmüyor ve çok güzel. Cini ile de kazandık arkadaşlar yine. Sıradaki karakterimiz de arkadaşlar Kara Şövalye Draco. Kara Şövalye yazıyor ama bayağı bir kırmızı. Yani çok fazla kırmızılık yok ama yine de büyük bir kısmı kırmızı arkadaşlar. Evet, şimdi şurada iki tane yükümüz var. Onları hemen kıralım hızlıca. Güzel, bunların ikisini kırdık. Şöyle hızlı bir şekilde ortaya doğru gidelim hemen. Aslında pek de giresim yok. Çok tehlikelidir muhtemelen şu anda. Evet, dediğim gibi çok gerek yok girmeye. Direkt alacaklar yoksa bizi. Aşağıdaki Shelly'e saldırsam şu an bilemedim. Oo bak, çok tehlikeli bir hareket yaptın sen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp kanalıma abone olursanız da bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.